Küçükken annemle birlikte yaşıyorduk. Ee, babam ben bebekken ölmüştü. O gün bayram gelmişti. Annem ne yaptı ne etti bana bir ayakkabı aldı. Bir pantolonla bir gömlek dikti. Sabah erkenden uyandım, elbiselerimi giydim, arkadaşlarımı beklemeye başladım. Daha sonra annemden para istedim. Paramız yok ki oğlum dedi. Hırçınlaştım. Üstümdekileri etrafa atmaya başladım. Beni üzgün üzgün seyreden annem dolaptan çantasını çıkardı, içinden para aradı. Bula bula bir lira buldu. Onu da bana uzatarak bir lira yetmez mi oğlum dedi. Bir lira o zaman büyük paraydı. Aldım parayı koydum cebime, arkadaşlarla beraber dışarı çıktık. Evimizin sokağında yürürken bir an evimize doğru baktım. Annem pencereden uzanmış gülerek bize el sallıyordu. İçimden bir ağlamadır geldi. Arkadaşlarıma belli ettirmeden siz gidin, ben gelmeyeceğim dedim.
Bugün de yoksun, yarın da olma. Yarın da gelsem yanında olmam. Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden. Sen ne hayallerini sayfalar ağlıyor yazdıklarıma.
Let's go get him, get him. Let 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 go get him. Let let go get him.
Don't mess with the bull. Don't mess with the bull. Well done, well done, well, well, well done.
Yes, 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 yes. Yes, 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 yes,
Yazıklar olsun. Tipsiz. Gelin siz kendini. Tipsiz. Pislik karaktersin sen. Pislik karaktersin. Pisliksin. Ben Max istemiyordum abi. Ben bu karakteri
Bilmem hangi rüzgar attı, nereden esti tuttu.
Pas vrai, où est ton Dis-moi où est ton Sans même devoir lui parler, il sait ce qui ne Pas sacré Dis-moi où es-tu caché, ça doit faire au moins mille fois que j'ai compté mes doigts.
Baba. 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 Baba.
Eh, où t'es?
أنا وأظل معتلي أحبك موت أنا وأفارق كل عنا معك ألقى الهنا وأظل معتلي. تمنيتك وجيت وفيك أحلام لقيت، خطيت وما خطيت ولا تزعل علي تغيب. بيتك وجيت وفيك أحلام لقيت، خطيت وما خطيت ولا تزعل علي. ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي. أحب ريحة هلي، هلا باللي إلي، هلا بتالي العمر، هلا هلا.
Gitme bir yere, gidersen ölürüm ben.
Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir. Sen gideni değil, giden seni kaybetmiştir. Hadi eyvallah.
Bugün de yoksun, yarın da olma. Yarın da gelsem yanında olmam. Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden senli hayallerimi. Sayfalara alıyor yazdıklarımı, harap ediyor yine gözüm.
Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Baba bir masal anlat bana, içinde denizle balıklar, yağmurla kar olsun.
You say you love me.
I saw you crazy.
We're nothing more than friends. You're not my lover.
Monaco brother.
I know you since we were like ten.
Ужасненько. Ужасненько.
Ben bu tipsizi istemiyorum.
Etme nazım güneş, sensin gönlüme eş.
Let's go.